Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugün Çin Çin yapımı J yirmi Türk Türkçe anlamı arkadaşlar güçlü ejder. J yirmi güçlü ejder arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Çin Hava Kuvvetleri'ne girdiği tarih arkadaşlar, yani envantere girdiği tarih on Mart iki bin on yedi. Toplam iki bin on dokuz arkadaşlar, toplamda elli, elli adet üretilmiş, yani elli, elli tane. Maliyet yüz on milyon dolar arkadaşlar iki bin on dokuzda. Maliyet konusunda ucuz arkadaşlar. Mürettebat özelliklere gelirsek, mürettebat bir. İyi arkadaşlar, J yirmi rakibi işte tam. Uzunluk yirmi nokta dört metre. Uzunluk F yirmi iki Raptor'dan daha iyi. Kanat açıklık on üç buçuk metre. Boş ağırlık on dokuz bin dört yüz kilo. Tam dolu hali otuz yedi bin kilo arkadaşlar. Bu çok iyi. Hızı da iki nokta elli beş Mach hızında gidiyor. Motor arkadaşlar Rus yapımı A L otuz bir, iki tane A L otuz bir F M iki arkadaşlar. Yani Sukhoi Su elli yedinin kullandığı motoru kullanıyor arkadaşlar. Aralıklı mesafelerde altı bin kilometre bir menzili var. Savaş menzili söylen, yani çoğu kaynakta iki bin ile iki bin beş yüz kilometre arası. Servis tavanı yirmi bin metre, yani yirmi kilometre yukarı. Havadan havaya füzeleri arkadaşlar. P L on menzili bilinmiyor arkadaşlar. P L on iki arkadaşlar yetmiş ile yüz kilometre arası diye deniyor arkadaşlar. P L on beş iki yüz elli kilometre bir menzili var. P L yirmi bir iki yüz elli ile üç yüz kilometre arası bir tam donanımlı menzili var. Bomba ise L S altı hassas güdümlü bomba. Yani lazer güdümlü bomba arkadaşlar. Hassas güdümlü dedikleri şey. Şimdi arkadaşlar J yirmi yedinin J yirminin günümü F yirmi ikinin rakibi olabilir mi? Evet arkadaşlar, F yirmi ikinin tam rakibi olabilir. Hem de havadan havaya füze konusunda bir yaklaşık bir iki kat daha üstün olduğunu söyleyebiliriz. A M yüz yirmi Amraam füzesi yüz altmış kilometre vurabilirken ama Çin'in yaptığı P L yirmi bir ise üç yüz kilometreden üç yüz kilometreye kadar vurabiliyor arkadaşlar. Bu bir savaş Bu savaş zamanında çok önemli bir menzil arkadaşlar Çin için. Sayısı arkadaşlar elli, elli dedik iki bin on dokuzda. Şu anda arkadaşlar seksen tane vardır arkadaşlar. Bilinmiyor, bilim, bilmiyoruz. Şu an tek bildiğimiz elli tane. Ama biliyorsunuz arkadaşlar Çin'in nüfusu yaklaşık bir nokta dört milyarlık bir nüfus olduğu için Çin'in hava kuvvetleri çok hızlı üretim yapabiliyor arkadaşlar. Onun yüzünden Çin'in hava kuvvetlerinin sayısını bilmiyoruz. Nüfus konusundan çok üstün sayıdalar arkadaşlar. Dünyanın şu anda en iyi nüfusu Hindistan'da ikinci nüfusta arkadaşlar. O yüzden çok hızlı üretim yapabilirler. A I M, A I M yüz yirmi arkadaşlar yüz altmış kilometre vurabiliyor. Çoğu modelde yüz kilometrede yüz kilometre seksen kilometre vurabiliyor. Ama Çin'in yaptığı arkadaşlar üç yüz kilometreye kadar vurabiliyor arkadaşlar P L yirmi bir. P L on beş iki yüz elli kilometrelik A I M yüz yirmi Armağan'dan ya da R yetmiş yedi'den de üstün. R yirmi yedi K de arkadaşlar A I M yüz yirminin bir muadili arkadaşlar. P L on iki arkadaşlar tam tamına A I M yüz yirmi Armağan'ın bir düşüğü desek daha mantıklı olur arkadaşlar. Ama Çin havadan havaya füze konusunda çok geliştirmiş kendini. Evet arkadaşlar, şimdi havadan havaya füzenin faydalarını söyleyelim. Faydaları arkadaşlar, bir uçağa yaklaşık üç yüz kilometreden vurabilirsin. Ama şöyle sıkıntı da var. Radarın da radar menzili üç yüz kilometre ise radarını görür görmez vurmayabilir arkadaşlar. Onda biraz onda da şey var. Biraz kötü. Ama radarı dört yüz kilometre ise yine iyi. İyi ama bir uçağı arkadaşlar, uçaklar birbirini A X uçakları gibi radar A X uçakları gibi kilitleyebiliyorlar kendini. Kendi uç, düşman uçağını yani. Ondan kötü kötü de olabilir. Ama Ruslar ne yapmış? Ya da Amerikalılar üç yüz dört yüz kilometre bir radarları varsa onlar yüz altmış kilometre yaparak havadan havaya füze menzilini hem uçağını kilitle, kilitleyebilip hem de uçağını hem de düşman uçağını daha uzak mesafeden görebilmek için havadan havaya füzelerini genellikle kısa menzilde tutuyorlar. Şimdi her ikisi de iyi, iyi arkadaşlar yöntemlik olarak. Hem Amerika ile Rusların kullandığı yöntem hem de Çin'in yaptığı yöntem de her ikisi de mantıklı.
Evet arkadaşlar, bugünkü J yirmi J yirmi videosu bu kadardı. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Öbürkü videomda görüşmek üzere. Öbürkü askeri videomda görüşmek üzere.